Ew kurmanciyê sahtekar bênamûs.
Nîvî nîvî xeber didim yani karıştırmış dikim.
Ya bu ne sosyete bira.
Mamo li malê û mizariyê xwe re bi kîjan zimanî diaxivin?
Kurmancî. Em ê xwe kurmancî xeber din. Em Stenbolê rûdinin em dîsa kurmancî. Ez hatime dawetê.
Het hatî dawetê. Li vê derê pekî milet kurmancî diaxive yoksa Tirkî?
Valla Valla li gorî Stenbolê viranê gere kurmancî xeber din, viranê daha pir Tirkî xeber din.
Tiştê te diye. Ne wisa? Spas dikim.
Sağ ol.
Û mizariyê xwe re bi kîjan zimanî diaxivin?
Zimanê Kurdî başka bir çav.
Li Batmanê zêde bûye milet tev bi Tirkî xeber dide. Tu ji ber vê awayî dibê çi?
Ew kurmanciyê sahtekar bênamûs in.
Evde mi Kürtçe konuşuruz?
Kürtçe.
Evet.
Peki ne?
Türkçe değil, Kürtçe konuşuruz.
Kürtçe konuşuyorsunuz. Çocuklarınız Kürtçe biliyor mu?
Biliyorlar.
Hangi seviyede biliyorlar?
<laughs> Yani hangi seviyede? Çok iyi biliyorlar, evet. Evet.
Siz çocuğu musunuz hocam? Kurmancî mi re baxivê?
Tam kurmancı.
Dikarî kurmancî min re baxivê?
Evet karım.
Çend salê xwe heta niha kurmancî diaxivî?
Çend ben onu bilemiyorum.
E te Tirkî te cevap da min te got onu bilemiyorum. Tu nikarî bi kurmancî bêjî?
Şimdi şöyle.
Şimdi şöyle değil. Bêga wisa.
Nîvî nîvî xeber didim yani karıştırmış dikim.
Karıştırmıştım. Gelek spas dikim. Dayikê. Bêga qîza te te got zaf xweş kurmancî xeber de ev e?
Haber de bence vega dilê nexwest.
Yani tu hat bêjî.
Ez sadecim.
Ez dim asimile bûye tu dibêjî.
Kurma ez evlî Tirkî ne şey Kurdî nizanbim ew mihînê Kurdî kir.
Ha tu jî Tirkî nizan, tu jî Kurdî nizan.
Zanbim me yok ay nizav nizam ew mihîn kir.
Ji difikirim lazim e mezinê me zarokê xwe re, tornê xwe re, malbarê xwe re giş Kurdî biaxivin.
E çima naxivin?
E çima?
Ji ber çawa yani sebebeka wî heye ku naxivin?
Ya bu ne sosyete bira. Man bêjne çi? Xwedê zimanê dayikê ma jê xweştir çi heye ya? Li her bajarî zimanê dayikê diçê. Îro tu çê, yurt dışı çê wa bajarê dûr jî bi zimanê Kurdî ye. Yani ser Kurdî tu nan dixwî. Lê belê ev wî nizanin.
Wala gerek zanim ne bi zimanê xwe. Yani ev kêmasîke gor zanim. Sucê wê kî ye? Evega çine mektebê bi Tirkî ew dibin. Em mecbur bi Tirkî xeber didin. Ew jî bağlî îmkana ew ê yani.
Li malê jî dê û bav nikarin kurmancî hînî wa bikin.
Kurmancî bar xeber didin da. Yani vêga hinek jê zaf ew nakin. Yani demek ki xeber nadin.
Kurmancî. Çima bêjî belam kurmancin loma. Ne baş e. Gereke tev kurmancî biaxivin. Wala zor. Kurmancı nabin yek. Na.
Şimdi siz çocuklar evde Türkçe mi konuşuyorsunuz, Kürtçe mi?
Türkçe.
Neden Türkçe?
Kürtçe bilemediğimiz için.
Neden bilmiyorsun? Batmanlı değil misin?
Batmanlıyım ama Kürtçe öğrenemiyoruz yani. Yetişemiyoruz.
Neden? Anne ve baba sana öğretmiyor mu Kürtçe?
Öğretiyor ama derslerden dolayı Türkçe çok zaman ayıramıyoruz kendimize.
Peki anne baba evde Türkçe mi konuşuyor sizinle yoksa onlar da Kürtçe mi?
Bizimle Türkçe konuşuyor ama Kürtçe de konuşuyor.
Ama Kürtçeyi sen bilmiyorsun. Hiç mi öğrenmedin?
Bazı kelimelerini biliyorum.
Hangileri mesela?
Merhaba falan.
Onun Kürtçesini söyle.
Unuttum şu an, bir dakika.
Sanki bilmiyorsun.
Selam. Ya bir şeydi. Bir tane kelime vardı ya.
Hangisi?
Ben bilmiyorum.
Valla genelde Türkiye haber ya rastı ama Kurmancı haber dinler.
Çima mesela em zêdetir bi Tirkî xeber didin?
Valla ki zarok usa hîn bûne em wisa bêjin yani piçûkayî ve wisa hîn bûn em wisa jî em bêjin devam bikin ew xwe dikin wisa xeber didin.
Gerekî me wa hînî zimanê wa Kurdî nekiriba.
Yê mezin ku em xeber didin, yê mezin genelde em Kurmancî xeber didin.